Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Fen Bilimleri dersi 5. sınıflar için 1. dönem 1. sınavını yapacağım arkadaşlar. 5. sınıfların fenini çok seviyorum arkadaşlar. Umarım size yardımı dokunur. Yanlış yaptığını düşündüğünüz soru varsa yorumlara yazmayı, like atmayı videomuza ve abone olmayı sakın unutmayın. Zil saçına basarsanız da yeni gelecek yazılarımızı ve videolarımızı görebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hemen videomuza geçelim o zaman. Öncelikle güneşin özellikleriyle ilgili bir sorumuz var. Güneşin özellikleriyle ilgili aşağıda verilen bilgi kartında boş bırakılan kısımları uygun şekilde doldurun demiş. Güneşin özellikleri. Güneş dünyamıza en yakın. Bunların arkadaşlar cevaplarını yaptık. Resim olduğu için şöyle gördüğünüz gibi ok resmi gösteriyor. Resim olduğu için biz şuradan şöyle yaptık arkadaşlar. Evet. Güneşin özellikleri. Güneş dünyamıza en yakın yıldızdır. Güneş de dünya gibi katmanlardan oluşur. Katman katmandır arkadaşlar. Güneşin şekli küreye benzer. Güneşin dünyaya uzaklığı yaklaşık 150 milyon kilometredir ve güneşin yüzey sıcaklığı yaklaşık 6000 santigrat olabilir. Derece olabilir dedik arkadaşlar. Şimdi ise bu birinci etkinliğimizi yaptığımıza göre ikincisine geçebiliriz. Bunları hiç arkadaşlar şey yapmadım. Hiç şey yapmadım yani boyamadım falan, direkt görün. Uzaya 12 Nisan 1961 tarihinde Vostok uzay aracı ile ilk çıkan insan Yuri Gagarin'dir. Biz onu Y diye kısaltmışız zaten. Güneşe kamera, dürbün gibi aletlerle bakmak sakıncalıdır. Güneş ışınları camı geçirdiği için. Ayın şekli küreye benzer. Zaten gezegenlerin şekli küreye benzer. Güneş lekelerini gözlemleyerek güneşin kendi ekseni etrafında dönme hareketi yaptığını keşfeden bilim insanı Galileo'dur arkadaşlar. Galileo Galilei. Ve 16 Temmuz 1969 tarihinde Apollo 11 uzay aracı ile Ay'a ayak basan ilk astronot Armstrong'tur dedik. Dünyanın ilk yapay uydusu Sputnik 1 olarak geçer. Ay dünyaya en yakın gök cismidir. Tabii ki evet. Ve Laika uzaya gönderilen ilk canlıdır. Arkadaşlar Laika bir köpektir. Köpek uzaya gönderilen ilk canlıdır diyebiliriz. Ay üzerinde bulunan çukurlara krater denir. Evet arkadaşlar. Şimdi ise üçüncü sorumuzla devam edelim. Bu da bir resim. Ama bunu yazabiliriz çünkü altta boşluğu var. Evet. Güneşin katmanlarından bazıları K, L, M ve M harfleriyle gösterilmiştir. Bu katmanları en sıcak olandan en soğuk olana doğru sıralayınız demiş. Arkadaşlar en sıcak katman tabii ki en iç katmanıdır. En içteki. Yani çekirdeği en sıcağıdır. O zaman buna ne diyebiliriz? En içteki çekirdek M sıcaktır. Yani şöyle M sıcaktır büyüktür işaretiyle gösteriyorum. M büyüktür sıcaklığı L'den. L büyüktür sıcaklığı K'den diyoruz. En küçüğü K, M, L, K şeklinde sıraladık arkadaşlar. Sıcaklık olarak tabii ki. Şu altta göremeyebilirsiniz diye boyayayım şunu bir. Evet, şu şekilde. Şimdi ise dördüncü sorumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Ayın yüzeyi toz tabakası ile kaplıdır. Astronotların ay yüzeyinde bıraktıkları ay izleri sonsuza dek bozulmadan kalabilir. Yukarıda verilen bilgilere göre ay yüzeyindeki izlerin bozulmadan kalmasının sebebi hangisidir? Evet, bir astronotun ayak izi hala ayda ve sonsuza dek de orada kalmaya devam edecek arkadaşlar. Evet, A. Ayın dünyaya yakın olması. B. Ayda hava olaylarının görülmemesi. C. Ay yüzeyinde derin çukurların bulunması. Ay yüzeyinde kayalık vadi ve yüksek dağların bulunması. Arkadaşlar ayda hava olayı gözlemlenmez. Yani ne yağmur yağar, ne bir rüzgar eser, ne de sıcak olur. Mesela rüzgar esmediği sürece, biri gelip onun ayak izini bozmadığı sürece o hep orada kalmaya devam edecek diyoruz ayak izi için. Ve cevabımız B şıkkı. Evet, 5. sorumuz. Evet. Ayda canlıların yaşayabilmesi için ürettiğiniz fikirlerden birini yazınız arkadaşlar. Şunları boyamış mıyız? Hayır. Evet, yazalım arkadaşlar. Birincisi atmosfer ve oksijen olmalıdır arkadaşlar. Atmosfer ve şöyle ve oksijen olmalıdır. Olmalıdır dedik arkadaşlar. Bunlar olabilir. Siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Çünkü atmosfer olmazsa işte o oksijen tarzı şeyler olmaz. Oksijen olmazsa bitkiler olmaz. Bitkiler olmazsa yaşam olmaz diyoruz ve atmosfer ve oksijen kesinlikle olmalıdır bence. Siz hangi fikirleriniz varsa yazabilirsiniz. Evet, şimdi aşağıda verilen ayın evrelerinin isimleriyle bu evrelerin dünyadan görünümlerini harfleri kutulara yazarak eşleştiriniz. Ayın aydınlık tarafları açık renkle gösterilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bir resim gördüğünüz gibi ve bu resim için de biz şöyle bir şey yaptık. Evet, bu. Arkadaşlar burada bir sıkıntı oldu ama bizden kaynaklanan bir sıkıntı değil bu. İlk dördün ve son dördünü yanlış göstermişler. Mesela ilk dördün, iki tane ilk dördün var burada. Son dördün yok. Peki neden işaretledin diyeceksiniz. Çünkü işaretlemem gerekiyordu. Boş bırakırsam olmaz. Size doğrusu gelir zaten gelirse. E diyebilirsiniz. F, C, B, A, E, D. Yani birinci neyi gösteriyormuş? Hilali gösteriyor. İkinci dolunayı gösteriyor. Üçüncü resmimiz.
İlk dördünü gösteriyor. Dördüncü resmimiz yeni ayı gösteriyor. Beşinci resmimiz yine ilk dördünü gösteriyor ama biz son dördünü demek zorunda kaldık. Çünkü iki tane aynı resim var ve D ise 6 oluyor. O da şişkin ayı gösteriyor diyebiliriz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ise 7.'ye geçtik arkadaşlar. Bunun için şöyle yapalım. Diyor ki yukarıda verilen şekilde ayın ana evreleri numaralandırarak verilmiştir. Buna göre bu evrelerin meydana geliş sıralarını aşağıdaki bölüme yazınız demiş arkadaşlar. Öncelikle şunu bir kapatayım arkadaşlar. Sürekli çıkıyor ama neyse, yapacak bir şey yok onun için. Öncelikle ilk dördün mü olması gerekiyordu? Evet, son dördün arkadaşlar öncelikle. Son dördün. Dolunay. İlk dördün yeni ay şeklinde ben sıraladım arkadaşlar. Siz nasıl biliyorsanız öyle sıralayın ve eğer yanlış yaptığımı düşünüyorsanız, ki büyük ihtimalle yanlış yaptığımı düşündüğünüz sorular var, yorumlara kesinlikle yazın arkadaşlar. Biz o yorumların hepsini okuyoruz. Hiç merak etmeyin. 8. sorumuza devam edelim. Arkadaşlar bu soruda sizin fikrinizi de alacağım. Ben yaptım yine kendi şeyime göre, düşünceme göre. 8. soru devam ediyoruz. Güneş, Dünya ve Ay yukarıda verilen konumda olduklarında Dünyadan Ayın hangi evresi gözlemlenir? Arkadaşlar bu soruyu niye size de soruyorum? Çünkü dünyanın tam olarak nerede olduğunu göstermiyor. Evet, resimde böyle böyle diyor ama tam nerede bilemediğimiz için ben direkt resme göre yaptım. Şimdi güneş, size okula göstereyim. Evet, benim okum şu güneşin üstünde gördüğünüz gibi şu anda. Güneş ışıklarını aya doğru getirirse ayın şu güneşin olduğu kısmı aydınlanacağı için bu dünyanın olduğu kısım karanlık kalacaktır. Ve biz dünya olduğumuz için ve bu tarafta olduğumuz için bu tarafı göreceğiz ve bu da karanlık. Bu yüzden ben buna yeni ay dedim arkadaşlar. Kesinlikle emin değilim. Ama bu ilk dördün de olabilir arkadaşlar. Sizin cevabınızı bekliyorum. Ben öyle düşündüm. Dünya o tarafta olduğu için öyle düşündüm ben. Ve öyle cevapladım. Siz kesinlikle farklı bir şey düşünüyorsanız yorumlara bekliyorum.
Evet, 9. sorumuza devam ediyoruz. Bunda resim olduğu için şey yapmadık. Direkt alta boşluk bıraktık ve orada yazacağız. Furkan, Güneş, Dünya ve Ay ünitesi ile ilgili proje ödevi almış ve aşağıdaki gibi bir model hazırlatmıştır. Furkan bu modelde öğretmenden tam puan aldığına göre X, Y ve Z kürelerini ne olarak düşünmüş olabilir arkadaşlar? Bir tane kocaman bir dairemiz var. Bir tane orta boylu ve bir tane de küçücük bezelye kadar bir nokta var. O zaman X eşittir diyorum. X eşittir güneş olabilir. En büyüğü güneş olduğu için. Olabilir. Y eşittir dünya olabilir orta büyüklükte olduğu için. Ve son olarak da Z eşittir ay olabilir bence. Evet, bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şöyle boyayayım da görün rahatlıkla. Evet, bu şekilde. Şimdi ise 10. sorumuza geçtik arkadaşlar. Bu doğru yanlış soruları yukarıda verilen şekilden de yararlanarak güneş, dünya ve ayın hareketleriyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazınız demiş. Evet arkadaşlar, bunu da şey yaptık biz. Şey yaptık. Resimden yaptık. Şu şekilde. Evet. Bunları da cevapladık arkadaşlar. Dünya kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Evet, doğru. Ayın kendi ekseni etrafına dönüşü sonucu ayın evreleri oluşur. Hayır arkadaşlar. Güneş kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine döner arkadaşlar. Doğru. Dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi sonucu gece ve gündüz oluşur. Yanlış. Ayın kendi ekseni etrafında dönüş süresiyle ay etrafında dolanma süresi aynıdır. Doğru. Güneş dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Yanlış. Ay dünya ile birlikte güneşin etrafında dolanır. Yanlış. Ayın dünyadan her iki yüzde görülür. Yanlış. Ve ay dünya etrafında dolanma hareketi yapar. Doğru dedik. Bu şekilde yanıtladık arkadaşlar. Şimdi testimize geri döneriz. Doğru yanlışı da yaptığımıza göre 11. sorumuza devam edelim. Yukarıda meyve ve sebzeleri kullanarak dünya, güneş ve ayı temsil eden bir model hazırlanmak isteniyor. Buna göre dünya, güneş ve ay için hangi meyve ve sebzeler kullanılmalıdır? Dünya bir kere domates olur. D. Güneş karpuz olur ve bezelye ise ay olur. Bunu da şu şekilde yaptık arkadaşlar. Bunu da kırmızıya boyayabilirim görmeniz için. Şimdi 12. sorumuza devam edelim. Güneş oldukça büyük bir gök cismi olmasına rağmen dünyadan bakıldığında çok küçük görünür. Bu durumun nedeni nedir arkadaşlar? Bu durumun nedeni arkadaşlar perspektif etkisi. Bunu yapmış mıyız? Yok. Bunu kendim yazacağım. Evet kendim yazacağım. <laughs> Evet, perspektif etkisi diyorum.
Perspektif. Bir de bunu tanımlayalım arkadaşlar. Perspektif etkisi nedir? Evet. Güneş dünyadan 150 milyon kilometre uzakta olduğu için küçük görünür diyebiliriz. Buna perspektif etkisi denir. Evet, yazalım. Evet, bu şekilde yazdım arkadaşlar perspektif etkisinin bir örneğini. Şimdi ise 13. sorumuz cevaplı bir şekilde verildi. Takvimdeki ay kavramı ile dünyanın uydusu olan ayın aynı isimle anılmasının nedeni hangi seçenekte doğru olarak açıklanmıştır? Ayın dünya etrafında bir turu 365 gün 6 saat sürdüğü için ayın evreleri 29 günde tamamlanır. Bu nedenle yılın yaklaşık 30 günlük dilimlerine de ay denilmiştir. Cevabımız B. Evet, diğerlerini okumam bile gerek yok. Siz videoyu durdurup okuyabilirsiniz ama cevabımız B şıkkı. Evet, şunu kapatayım. 14. sorumuza devam edelim. Arkadaşlar bunu da ben yazdım. Astronotlar uzaya çıktıklarında uzaydaki koşullarla yaşayabilmek için özel kıyafetler giyerler. Siz de bir astronot olduğunuzu, çok sevdiğiniz bir sınıf arkadaşınızla birlikte bir uzay yolculuğuna çıkacağınızı hayal ediniz. Arkadaşlar illa sınıf arkadaşımızla çıkmak zorunda değiliz ve arkadaşlarımızı sevmek zorunda değiliz. Neyse bunları boş verelim. Şimdi şu, evet bu. Bu uzay yolculuğuna çıkma amacınız ne olabilir? Dünya aslında ne kadar küçük olduğunu, uzay boşluğunda bulunmanın nasıl olduğunu ve yer çekimsiz ortamda dolaşmanın keyfini yaşamak amacıyla. Uzay yolculuğunuzda en çok görmeyi istediğiniz gök cismi nedir? Sebebiyle birlikte yazınız. Uzay yolculuğu sırasında dünyaya yukarıdan bakıp dünyayı bütün olarak görmeyi çok istiyorum yazdım. Ama arkadaşlar gök cismi diyor. Ben imkansız olduğu için yazmadım. Bunu yazdım. Bunu da çok istiyorum çünkü. Ama benim gerçekte görmek istediğim iki tane çok çok görmek istediğim iki tane gök cismi var. O da Uranüs ve Neptün arkadaşlar. Çünkü onları çok seviyorum. Uranüs'ü küçüklüğümden beri çok seviyorum. Çünkü adı çok hoşuma gidiyordu ve görüntüsü de maviydi ki ben maviyi çok severim. Ve Neptün de en uzak gezegen ve en soğuk gezegen ve mavi, yine koyu mavi. Çok, yani bilmiyorum, çok istiyorum onları görmek ama imkansız olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden yazmadım. Evet.
Şimdi bunu da geçtiğimize göre sınavımızı bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Eğer yanlış yaptığımı düşündüğünüz soru varsa yorumlara bekliyorum. Hala bize abone olmayıp like atmadıysanız hemen bekliyorum. Hemen şimdi yapabilirsiniz, videoyu durdurup en fazla 2 saniyenizi alır. Yaptığınızı düşünüyorum. Çok sevinirim eğer yaptıysanız, zil sesini de açarsanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz ona göre. Hepsini çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.